Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin sizler hakkındaki düşüncelerini, kalbinden geçenler, olası gelecekteki planları, bilinçaltında şu anda size beslediği durumu ne boyutta? Hadi gelin hep birlikte bakalım. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel bir açılım olması niyet ederekten bu videoyu ne zaman izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkar isem bu açılım sizlere özel olsun arkadaşlarım. Hazırsanız uyumlanmanız için aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyeceksiniz. En derin bilinçaltına bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Zamanlı zamansız bu açılım sizin karşınıza ne zaman çıkar ise bu açılım sizlere özel bir açılım olsun arkadaşlarım. Evet. Aklımızdaki kişi şu an bizim karşımızda olsaydı bize neler söylemek isterdin? Detaylı bir şekilde bize aydınlat. Evet arkadaşlar. Öncelikle ışık kahini tarotuyla sizlerle rehber olacağımız bu açılımda aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında sizin aslında onun hakkındaki merak ettiğiniz enerjileri diyebiliriz. Sorularınıza cevap bulacağınız bir açılım olmasını niyet ederekten açılımımıza başlıyoruz. Işık kahini tarotumuzla başlayalım. Öncelikle <clears throat> bu ilişkide o kadar çok ikilemde kalmışsınız ki artık bazı konularda çok sıkıldığınızı görüyorum. Belirsiz bir ilişki yaşayan arkadaşlarımız, hayal kırıklığına uğrayan arkadaşlarımız, İlişkilerinizde gitgelli, bu yolculuğa, yani bu beraberlikte kendinizi çok yalnız hissettiğiniz bir döngüde olan arkadaşlarım, özellikle bu açılıma yoğunlaşarak hani bakmak istiyorum ki hepinizin enerjisine daha net bir şekilde girebileyim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bu aralar çok ikilemde. O yüzden Siz artık bu ikilemden çıkmasını ya da ikili bir ilişkide üçüncü bir kişinin müdahalesi var ise buradan tamamen bir karar vermesini. Hani sen misin, ben miyim? Sen ne istediğini biliyor musun? Ne istediğinin kararını ver artık dediğiniz ilişki vurgularınızda artık öyle bir yola gideceksiniz ki bu yolculuk sizin tamamen o vermiş olacağınız karar, sizin o belli olmayan o yol tarifiniz, yani yol haritanız tamamen ışıklarla önünüze netlik kazandıracak bir eylemde bulunacak, iletişimsel boyutlar yaşayacağınız bir ilişki tablosu görüyorum. Nedir? Çok değer vermişsiniz. Çok sıkıntısını gidermişsiniz. Borca girmiştir, parasını ödemişsinizdir, sıkıntılarını gidermişsinizdir. Hiçbir beklentisiz bir aşk ve sevgiyle ona karşı tüm değerinizi, sevginizi göstermişsinizdir. Bunun farkında mı diyen arkadaşlar? Aslında evet, bunun farkında. Sizin onu hiçbir şekilde menfaat beklemeden sevdiğinizin, onun için çabaladığınızın, onun zor durumlarda her daim yanında olduğunuzun farkında. Ama e, sizi bu enerjide, bu benlik enerjisinde e, dönemsel çok yalnız bırakıyor. Aklınızdaki kişi aslında sizi çok güçlü görüyor. Güçlü görmesinin enerjisinden de enerjisi hani çok canınızı yakmış, hayal kırıklığına uğratmış ama siz yine pes etmemişsiniz. Yine onun hatasını kabul etmişsiniz ve tekrardan bir arada olduğunuz için bu frekans. Şimdi arkadaşlarım, öyle bir yolculuğunuz var ki bu ilişki enerjisinde bir karar vereceksiniz. Ama bu seferki kararlarınızda tamamen netlik kazanacaksınız. Özellikle eş enerjisi aklınızdaki kişinin, ilişki vurgularınızdaki aklınızdaki kişinin sizin kalbinizi kırdıysa, hayatınız ihanet ettiyse, gönül bağlarınızda üçüncü kişileri dahil ettiyse ve burada e, ya da üçlü bir karmik bir ilişkide üçüncü bir kişi olarak hayat enerjisine farklı kişilerin alma vurgusuna gittiyse, e, alanınızda sizin kendi ilişki vurgularınızda artık siz umursadığınız, o üzüldüğünüzü ona belli etmeden sen gidersen ben de giderim, sen benim kalbimi kırarsan ben de sana aynı şeyleri, aynı şeyleri yaşatırım, aynı frekansla sana geri dönüşler sağlarım diyeceğiniz bir frekansınız, bir enerjiye sahipsiniz. Şimdi aklımdaki kişi beni seviyor mu? Bana pişman olacak mı? Yaptığı hataların farkına varacak mı? Uyanışa geçecek mi diyen arkadaşlar.
Aklınızdaki kişi sizi gerçek anlamda e, düşündüğünü ve bir şekilde hızlı bir frekansta size gelmek istediğini söylüyor. Lakin ilk gelişi belirsiz bir iletişimle, kapalı, kapalı bir kutu iletişim enerjisiyle, yani merhaba, nasılsın, iyi misin, iyi, o kadar. Hani netlik enerji, enerjisiyle gelmiyor ama sonraki vurgularda bir çiçekle, bir pişmanlıkla, bir teklifle önünüze çıkacak bir e, eylemle gelecek. Yani çok güzel bir frekans alanınıza girecek. Nedir? O beklediğim teklifi alacak mıyım? Benimle olası gelecekte ne düşünüyor diyen arkadaşlarımız var. Çok sorularınız var. Şimdi açılımlarımıza net net uyanışa geçirelim değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Işık kayininden açılımlar yaptık. Yani sizin sorularınızı gördüm açıkçası arkadaşlar. Kafanızdaki kalp kırıklıklarınızı, o celallendiğiniz, ağladığınız, üzüldüğünüz, yalnız hissettiğiniz enerjilerinizi gördüm. Ve burada diyor ki, aklındaki kişi seni artık aydınlatacak. Merak etme, aydınlanacaksın. Peki nasıl aydınlatacak beni? Hadi gösterelim size de. Nasıl aydınlatacaksın aklındaki kişiyi dediğimde, güvensizlik ve belirsizlikler yaşattım ya hani sana. Artık o eskideki zaman enerjisini sana yaşattıklarımı unutmak için seni aydınlatacağım. Çok güzel. Peki bu güvensizlik, geçmişteki kalan o güvensizlik olası gelecekte nasıl bir döngü olacak? Sana çok değer verdim. Evet, seni çok kız, seni çok kızdırdım, seni çok üzdüm. Ee, saklanan sırları öğrenerek aydınlanacaksın ve ben kendimi sana e, bir şekilde ifade edeceğim. Neden, niçini net bir şekilde senin karşına geçerekten seçim yapacağım. Seni aydınlatacağım. Neden bu döngüde bunu yaşadım diyerekten seni aydınlatacakmış arkadaşlar. Artık kaçmayacak sorunlardan, e, hatasının farkına varacak bir frekansla sizi aydınlatacakmış. Ve burada arkadaşlarım diyor ki, beni e, hayal kırıklığına uğratan bir aklınızdaki kişi, karmik bir ilişki olabilir. Hayatından üçüncü bir kişi almış olabilirsin. Kalbinizi ciddi anlamda çok kırmış olabilir. Yasaklı bir aşk enerjileri içerisinde olan arkadaşlarımızın sonu, son enerjilerinde ne olacak? Niye kalbini kırdın? Niye üçüncü kişileri bu ilişkiye dahil ettin diye sorduğumuzda, işte ben tekrar hayal kırıklığına uğratmamak için seni ve beni e, ve üçüncü bir kişiye dahil etmemek için mücadelemi veriyorum. Yani seni kazanmak için mücadele ediyorum. Kimsenin üzülmesi, kırılmasını istemediğim için mücadele veriyorum diyen bir frekansa sahip aklınızdaki kişi.
Düşünceni ver. Seni çok merak ediyorum. Hani ben merak ediyorum. Acaba aynı şeyleri yaşayıcı, yaşatacak mısın bana diyorsunuz ya. Ee, hep aynı şeyler tekrar gündeme geliyor. Yani sanki bir e, dönemeç gibi aynı hataları tekrarlıyor, bir daha yapmayacağım diyor, toparlıyor, tekrar yanlış yöneliyor, tekrar kalbinizi kırıyor, tekrar üçüncü kişileri dahil ediyor. Aynı şeyleri tekrar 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 hayat enerjisine yansıtıyor arkadaşlar. Bu seferki farklı mı olacak dediğinizde ve şu anda çok merak ediyorsunuz. Mücadelesini belki görüyorsunuz. Peki ne olacak bu seferki? Bu, bu yine kalbimi kıracak mı? Yine farklı mı davranacak? Ne olacak bu seferki döngümüzde? Yıkım. Yine eğer karmik bir ilişkiniz varsa, üçüncü bir iliş, e, ilişkinize üçüncü kişilerin dahil olması sizi gerçekten e, bir yalanla, bir ihanetle kalbinizi kırdıysa bir yıkıma daha uğratacak arkadaşlarım olası gelecekte, bilginiz olsun. Ve ben burada yani görüyorum ki bu ilişkide çok yalnız kalan arkadaşlarımız. Neden yalnız bıraktın? Hani uzaklaşmak istiyorum, artık gitmek istiyorum. Biz, biz gidebilecek miyiz ya da ben bu uzaklaşabilecek miyim dediğiniz bir takım konularınız var. Aydınlat bizi daha da detaylı. Aklınızdaki kişinin aklına geliyor muyum? Beni yalnız bıraktı diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin aslında öyle bir aklına geliyorsunuz ki düşüncelerinde hep siz varsınız. Çıkmazın içerisinde olduğu bir döngüde zaten kendisi de aile bağlarıyla alakalı soy ağacı, ailesi bunların üstesinden gelemediği için şu anda dur noktasında olduğunu söylüyor kendisi. E, peki neden? Asla diyor senden vazgeçemem. Daima ben bu döngüde olacağım. Ama lütfen bana biraz zaman ver. Biliyorum çok hırslıyım. Ben de çok, sen de çok hırslısın. Ama ani hırslarımızdan kaynaklı yalnız kalmalarımız oluyor. Sen arkanı dönüp gidiyorsun. Ben arkamı dönüp gidiyoruz. Ve o yolu, doğru yolu bulamıyoruz diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki neden? Olası gelecekte peki siz doğru yolu bulacak mısınız dediğimde evet, beyaz bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ailesel bir takım problemleriniz var ise düşünce enerjilerinde çıkmazın içerisinde bir şeylere zamanı var de, diyen, e, daha bir şeylerin adını koyamayan, o yola çıkamayan, cesareti olamayan, e, ikilemde kalan, arafta kalan ve netlik enerjisinde olmayan aklınızdaki kişi sizinle ne kadar değerli olduğunuzun farkına varacak, uyanışına geçecek ve beyaz bir sayfa ile alanınıza açılımlar yapacaksınız. Yani ilişkinizi tekrar bir araya getirecek, doğru yolu bulacaksınız diyebilirim.
Öncelikle M, R, T harfi olan arkadaşlarım ismin içerisinde. Ee, ve bu kişi, aklınızdaki kişi var ise bakın, eğer şu anda bir yıkımdasan, yıkımda iseniz, e, ismin içerisinde bu harfler var ise arkadaşlar, M, R, T ismin içerisinde. E, ve kesinlikle bir yıkım içerisindeyseniz, ayrılma barışmalı bir döngünüz varsa, hayal kırıklığına uğrattıysa sizi, beyaz bir sayfa açacaksınız. Evet, yine bir kızgınlık var. Geçmişte bana yaşattıklarını tekrar yaşatır mı derseniz aynı bir kısa döngüyü tekrar yaşayacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi burada artık bir şeylerin değişmesini istediğiniz, mucize bekliyorsunuz. Bir teklif bekliyor olabilirsiniz, bir mucize bekliyor olabilirsiniz, onun değişmesini bekliyor olabilirsiniz. Adım atmasını, size sadık olmasını, bir şekilde artık hani sadece ben olayım senin hayatında, beni anlamanı, beni dinlemeni, beni artık yormamanı istiyorum dediğiniz bazı konularınız var. Şimdi neymiş bunlar bakalım. Artık benim canımı yakma, uyum içerisinde olmak istiyorum. Ben senin huyuna gittikçe, suyuna gittikçe sen hala benim canımı yakmaya devam ediyorsun dediğiniz bazı konularınız var. İletişimsel beklediğiniz, iletişimle alakalı bir takım sorunlarınız olabilir. Bir kırgınlık, bir kız, bir kızgınlık ya da bir problem yaşayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizin canınızı gerçekten çok yakmış olabilir. Artık e, bunu toparlama, iletişimle alakalı hani bunu tekrar toparlama enerjisine gidecekmiş. Bir uyum içerisinde olmaya çalışan bir enerji. Mucize bir değişimi fark edeceksiniz aklınızdaki kişiyi. Eskisi gibi e, gelmemeleri, aramamaları, sormamaları e, varsa ya da şu an böyle bir iletişimsel bir kopukluğunuz varsa aklınızdaki kişi de hani eskiden böyle değildi, çok sık arıyordu, şu an hiç aramıyor dediğiniz ya da neden bu şekilde bana soğuk mu yapıyor, benden soğudu mu dediğiniz bir takım olaylarınız var ise arkadaşlarım uyum içerisinde bir şekilde bağ kuracaksınız. Yani bu belki dört gün, dörtlü vurgular, dörtlü enerjiler, saat dört gibi olabilir gibi gibi. Peki nasıl bir uyum? Ee, Mesela size ihanet ettiği, yalanlar söylediği, mesela bahane uydurduğu, mesela çok yoğunum, arayamıyorum, işim var, problemlerim var, borcum var, şuyum var, buyum var. Ama siz elinizden gelen tüm her şeyi yapmışsınız, bütün fedakarlıkları yapmışsınız. Daha benden ne istiyorsun? Daha ne yapmamı istiyorsun? Hala soğuksun dediğiniz vurgular var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi peki ne yapacak bu döngüde? İletişimsel boyutlarını daha çok sıklaştıracak. Yani eski sisteme geri döneceksiniz. Daha çok soracak, daha çok merak edecek, bahaneleri uydurmay, yani bahane üretmeyecek, unutmayacak aramaya. Bir şekilde size daha çok iletişimsel boyutlarda e, engeller varsa açacak, daha çok durumu izah edecek, konuşma isteğinin daha çok olacağını fark edeceksiniz.
Öncelikle bir kutlama, bir eğlence, bir davet, hani gideceğiniz bir, beraber gideceğiniz bir tatilde ya da bir eğlence merkezinde bir döngüde karşılaşmanız ya da çok güzel bir döngüsel bir kutlama yaşayacağınız bir frekansınız var. Burada bir kara kedi var arkadaşlar. Yani sanki sizin o e, sevginizi, kutlamanızı kıskanan insanların enerjisi nedir? Nişanlısınızdır, sözlüsünüzdür, kutlama yapmaya karar vermişsinizdir, aileleri tanıştırmaya meyillenmişsinizdir. Ama burada sanki bu ilişki, o ilişkinin, bu birlikteliğin olmasını istemeyen bir dişil enerjinin e, simgesi var burada ve bu insandan zarar görme gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bakın arkadaşlarım, aman dikkat diyorum. Peki ne gibi zarar görebiliriz dediğimizde düşmanlık gibi. Yani sizin olanı çalmak gibi, sizin hakkınıza girmek gibi, iftira atmak gibi, üzerinize yürümek gibi ya da e, yalan yanlış konuşmak gibi, e, her şeyi çok beyaz, beyaz bir sayfa açmak isterken e, karalama bir kampanyanın enerjisi, dış etkenleri sizi kötüleme gibi durumlarla karşı karşıya kalma frekansınız çok yoğun. Aman dikkat diyorum. Evet arkadaşlar, ne olacak peki? Ne kadar muzurluk yapsa da, sıkıntılara soksa da siz yine bu olayların üstesinden yere düşseniz, tökezleseniz bile hızlı bir şekilde toparlanacak ve kalkacaksınız. Sorunları gidereceksiniz. Öncelikle bu frekansın enerjisinde, aklınızdaki kişinin ismi içerisinde E, S, N harfleri, M, R harfleri olan arkadaşlarım, e, e, çok yoğun bir frekans var, bilginiz olsun. E, çok büyük bir sorumluluk almışsınız. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Şu aralar böyle çok umutsuz olabilirsiniz. Aklınızdaki kişide e, bir değişim fark etmiş olabilirsiniz. E, hani sizden bir şeylerin sakladığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ama e, şöyle anlatayım size. on sekiz, yani on sekiz gün içerisinde olabilir. Herhangi bir ayın on sekizinde olabilir. Bir mucize, bir iletişimsel boyut. Hani yalnız kaldığınız, yani aramasını istediğiniz e, bazı konular varsa, e, gerçekten beni arayacak mı? Beni seviyor mu? Pişman olacak mı dediğiniz bir takım konularınız varsa mucize bir değişimle o çıkmazın içerisinde kaldığınız vurgularda pat diye bir aramanın geldiğini, ama belli sizi belki tatmin etmeyebilir bu arama, ama bunun sonrası e, pişmanlıkla, hediyelerle, güzel bir enerjide geleceğini söylemek istiyorum. Olası gelecek kaygı ve korkuları olan bir aklınızdaki kişi var. O yüzden netlik kazandıramıyor kendi ilişkisinde, ilişki vurgularınızda. Peki ne olacak bu korku enerjileri? Olası gelecekle alakalı bir beklentiniz olabilir. İlişkiyi ciddi bir boyuta taşıyalım. Artık bir adım atsın.
Benle ilgili ne düşünüyor? Ee, gelecek mi dediğiniz vurgularda bakalım. Kısmet ve nasip enerjilerinizde evet, o istediğiniz bir kapıya, istediğiniz bir e, döngüye geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi artık hani belki böyle parasal konularda çok destekçi olduğunuz, her zaman yanında olduğunuz, elinizdekini verdiniz, hiçbir bir beklentiniz olmadan kendinizden çok ödün vererek onu sevdiniz. Peki onun farkında mı dediniz ya? Evet, farkında, uyanışında ama kendi ailesi, kendi sorunları, kendi problemleri o kadar çok böyle kaosun içerisinde gelen bir frekansı var ki kendine bile güvenemeyen bir enerjiye sahip. Ama sizin o ilginizin, sevginizin ve şefkatinizin tamamen farkında. Ta ki sizi kaybettikten sonra bunun farkına varsa da maalesef sizinle mutlu olacağını, seninle artık kavuşmak istediğini, bazı problemler varsa bunu gidermek istediğini, evet bazı uyumsuz enerjilerimiz var ama senin farkın çok belli. Benim niyetim seninle ciddi evlilik ama ben bunları bazı insanlara anlatmaya çalışıyorum, anlamıyor. Nedir? Hani sizin gönlünüzün net olduğunu, hani ondan bir beklentisiz bir şey, beklenti halinde olmadığınızı bu kendi çevresine, kendi ailesine ya da e, çevresindeki insanlara aktaramıyor, anlatamıyor. Bunun enerjisini veriyor ama diyor ben diyor mutluyum, ben kavuşmak istiyorum. Aramızda sıkıntılar olabilir, imkansızlıklar olabilir, onun geçmişi olabilir. Bunlar benim için problem değil diyen bir enerjisi var. Peki ne olacak? Siz onun için sıra dışı, her hani hayatına birçok insan girmiştir ama siz onlardan çok farklı bir boyuttasınızdır. O yüzden sizin, sizi alanından asla çıkartamadığını söylüyor kendisi. Ve arkadaşlarım burada U, G, M, E, U, E, M, G, N harfleri olan arkadaşlarım özellikle O harfi de var, N harfi de var. Ee, bu arkadaşlarımızın enerjileri çok yoğun. Ee, bir takım böyle artık şey yapmak istiyorsunuz. Hani e, ben artık hani e, sıkıldım. Hani artık beni aydınlatamıyor. Beni hep böyle e, üzüyor, kırıyor, canımı yakıyor dediğiniz, e, çaresiz kalıyorum bazen dediğiniz vurgularda aydınlatsın bizi aklınızdaki kişi. Artık seninle o yola gidecek, ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacak, ailelere tanıştıracak e, ya da e, finansal konularda iyileşmelerin olacağı, e, tutkunuzun artacağı e, ve e, size karşı ciddi anlamda artık olası gelecekle alakalı planlarını dile getireceği bir boyut yaşayacaksınız. Size çok değer verdiğini kendi gözlerinizle görecekmişsiniz arkadaşlar.
Aklınızdaki kişinin aslında bir gücü var. Yani arkası güçlü olabilir, kendisi böyle hani ben buradayım diyen bir yapıya sahip bir karakter olabilir. Ve burada arkadaşlarım dönemsel böyle geliyor, dönemsel çok bilmişlik tavırlarıyla size hamleler yapıyor. Ee, ama bir bakıyorsunuz düşüncesinde sizin olduğunuzu gösteriyor ama arkasını dönmüş durumlarda. Ve bu döngü neden böyle diyorsunuz? Hani neden bana arkanı dönüyorsun dönemsel? Beni düşündüğünü biliyorum, beni sevdiğini biliyorum, beni aydınlattığını da biliyorum diyorsunuz. Peki neden? Sen çok masumsun biliyorum ama benim sana arkamı dönmem gerekiyor diyen bir kafa yapısı var. Zihninde böyle bir enerji var. Neden? Sağlıklı düşünemiyormuş arkadaşlar. Ee, ben de dengesizlik, dengesizlik yani belirsizlik, dengesizlik mi diyeyim? Ee, aslında aklımda hep sen varsın, ben de neden böyle yaptığımı bilmiyorum dersin ya. Niye böyle oluyoruz dersin. Böyle bir frekans var aklınızdaki kişinin ama sağlıklı düşünemiyormuş. Neden derseniz arkadaşlarım, çünkü aranızda yaş farkı olabilir. Siz ondan daha güçlü bir yapıya sahip olabilirsiniz. Aranızda e, belki aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Aynı iş fonksiyonlarında olabilirsiniz. Onun bir geçmişi olabilir. Belki sizin bir geçmişiniz olabilir. Sağlıklı kararlar alamadığını söylüyor. Geçmişindeki insanın frekansı onu çok yormuş. Önüne bakamadığını söylüyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlarım, aklınızdaki kişi şu an sizin karşınızda olsaydı ne söylemek istermiş? Şöyle bakalım. Bize daha da aydınlatsın. Ne söylemek istermiş? Ee, gel diyemiyorum ama bekliyorum. Bazı konularda çok belirsiz. Sana gel demek istiyorum. Seni çok özledim demek istiyorum. Seni sevdiğimi dile getirmek istiyorum. Ama şu an zamana ihtiyacım var. Benim beklemem gerekiyor. İkilemde kalıyorum. Evet, gel diyemiyorum ama bekliyorum. Yani seni bekliyorum. Senin çıkıp gelmeni istiyorum. Ben diyor başkasını isteyemiyorum, sevemiyorum, kalbime alamıyorum. Benim kalbim sadece sana ait gibi hissediyorum. Yani sığdıramıyorum. Hayat çok denedim ama olmuyor diyen bir frekans var. Ama senin kalbini kırdım işte, yapacak bir şey yok diyor. Ama ben diyor başkasını istemem diyor. Sadece seni istiyorum. Kalbini kırsam da etsem de sen benimsin. Sen benim yerde bulduğum gökyüzümsün. Oo, çok güzel. Ee, şimdi ben o kadar çok insanlar tanıdım ki diyor. Sen çok farklıydın. Ya sen sanki yani işte bu benim ruh eşim, işte bu benim kadınım, işte bu benim erilim dediğim karaktersin. Alanı, ara, alanımızda çok büyük bir güç var, büyük bir enerji var sanki diyen bir frekansa sahip. Ee, evet ben diyor seni diyor kötüleyemem.
E, çiçekli bir yol vardı, yürüdüm derim. Ayaklarıma dikenler battı ama o her ormanda olur böyle şeyler derim. Mesela ne demek burada arkadaşlar? E, ben sen bana kötülük yapsan da ben sana o kötülüğü yapamam. Evet, e, çok güzel vakitler geçirdik, güzel anılarımız var. E, ihanet ettin bana. Hani belki ihanet ettin, ben, niye bana yanlış yaptın dediğiniz vurgular vardır ya. E, ama işte o, o, o gittiğim yolda onlar vardı. Onlara ayak uydurdum, ortama ayak uydurdum, frekansları çok yoğun. Ama ben diyor sana, sana diyor bunu kötülüğü yapmamalıydım, haklıydın. Pişmanlığını fark edecek arkadaşlar. Eee Ne kadar çok insanlar var diyor ama diyor sen diyor çok masumsun. Yani sen benim dünyamı aydınlatan bir karaktersin. Enerjileri çok yoğun ve arkadaşlar kokun bedenin, ay inanmıyorum. Kokun bedenimi sarhoş edene dek sarılmak istiyorum. Seni öyle çok özledim ki, öyle çok özlüyorum ki. Kokunu özledim, tenini özledim. Senin o kokunla ben sarhoş olmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ee, seni seviyorsam bu beni mutlu etsin istiyorum. Oysa ne tuhaf, seni seviyorum ve iliklerime kadar acı çekiyorum. Ayrılmış olan arkadaşlarımızın geçmiş enerjileri, kabullenememeler, bir takım olaylar vardı ya. Seni seviyorum. Evet, bu bunu onu çok mutlu ediyor. E, etmesini de istiyor etrafındaki insanların. Ama maalesef edemiyor. Çok tuhaf. Çünkü neden? Acı çekiyor. Çünkü dış etkenlerden hep kötü frekans, kötü duyumlar, kötü problemler, sizin geçmişiniz, kabullenememeler. Bunlardan dolayı belki onun geçmişi acı çektiğini söylüyor. Ayrılıklarınızın frekansı belki de. Evet, siz ayrılık enerjisindeyseniz belki nedensel ve sebepsel döngülerden dolayı ayrılıklar yaşadınız. Farklı hayatlarınız var. Unutamıyorsunuz birbirinizi ve hala da acı çekiyorsunuz iliklerinize kadar. O da sen de aynı frekanslarda gibisiniz diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlarım, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.